Sayarız. Hatayspor'dan da sayarız. Var canım, var yani. Mesele sadece oradaki klişeyi yıkmak. Bu ligin topçusu değil. Yok, futbolcunun ligi olmaz.
Bu ligin topçusu olmayan Zeki Çelik Lille'de Şampiyonlar Ligi oynuyor mesela.
Bu ligin futbolcusu olmayan <laughs> Şener Özbayraklı ile Ozan İpek Bursaspor'un <laughs> şampiyonluğunda varlardı. Şimdi böyle konuşmamız gerekiyor.
Volkan Şen vardı.
Volkan Şen vardı.
Şimdi
Çağlar Söyüncü TFF 1. Lig'den doğrudan gitti.
kesinlikle.
Ya bak şöyle sayacak olursak Vedat İnceefe Karabükspor'dan giden oyunculardan birisi.
İlk milli takıma gidendir ikinci ligde.
Resmi olarak. Daha önce Murat Hoca falan da denemişti hoca da.
Resmen. Evet.
Hani resmi olarak Avrupa Şampiyonası'na götürmüştü.
Saffet Akyüz. Hatırladığım kadarıyla.
Onu söyleyelim. Vardır, çok vardır. Şimdi birdenbire saymaya başlarsak TFF 1. Lig'den birdenbire buralara gelen oyuncu diye çok var.
Çok var.
Çok var. İşte Ümit Davala geldi Diyarbakırspor'dan. Gençler Birliği oyuncusuydu ama Diyarbakırspor'daydı.
İstanbulspor oyuncusu.
Ha, İstanbul mu Gençler Birliği miydi?
İstanbulspor oyuncusu.
İstanbul oyuncusuydu. Var canım, çok var yani. Oradan sayarsak. Mesele sadece güvenebilmek. Artık birazcık daha güveneceğiz.
Ama işte
Mesela Hatayspor'un sol stoperi Şadi'yi nereden bulacaksınız? Avrupa'dan almaya kalksanız işte zanka parası veriyorsunuz yani. Güvenin oyuncuya.
Ümraniyespor'un o genç stoperi Emre mesela. Bilmiyorum izledim mi?
Emre. Tamam işte Apindangonya geçen sene Ümraniyespor'daydı.
Yani baktığın zaman Mert Çetin'le aynı özelliklere sahip şu anda.
Evet. Şimdi Galatasaray'ın da peşinden koştuğu söylenen Altaylı Cenk Özkaçar.
Karagümrük'ün stoperi.
Geçen sene Karacabey'deydi. Bizim bıraktığımız listede Cenk Entepe'deydi mesela sol stoper olarak. Çok enteresan bir stoperdir, iyi bir stoperdir. Yani şimdi millet diyecek ki Altay'da niye oynayamıyor falan. Belirli bir oyun yapısına uymuyordur. Belki başka bir teknik direktörün önünde başka bir seviyeye geçecektir.
Yani.
Bunlar farklı şeyler. Bu Yalçın Koşukavak'la alakalı değil. Oyun yapısıyla farklı bir şeyle alakalı.
Değil, evet.
Çok var ya oyuncu. Bulmak istedikten sonra, görmek istedikten sonra görüyorsunuz yani.
İşte ama neden göremiyoruz?
İşte onu bilmiyorum. Veyahut da gördükten sonra niçin forma şansı vermiyoruz?
Elimizden kaçınca aa diyoruz mesela yani.
Evet. Mesela kim vardı? Eskişehirspor'dan gitti Trabzonspor'a bu sezon başında. Sonra Ümraniyespor'a kiraladılardı onu. Eskişehirspor'un kenar forvetlerinden birisi. Halil miydi? Hatırlayacağım şimdi adını. Birazdan hatırlayacağım.
Ümraniyespor'da.
Şimdi Ümraniye devre arasında verdi Trabzon galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Eskişehirspor'un oyuncusuydu.
Evet.
Trabzonspor'a gitti. Var canım, var yani, çok var.
Eskişehirspor zaten.
Mehmet Özcan var Eskişehirspor'da. İşte git Bursa'ya Ali Akman'ı seyret.
Ben mesela Mehmet Özcan'ı 3 senedir <laughs> söylüyorum ama bir türlü dinletemedim.
Ha? Yok.
<laughs> Hakikaten dinletemedim.
Çünkü gösterişsiz çocuk.
Ya bana göre yani Türkiye'nin en iyi top kapan orta sahalarından üçünden bir tanesi bence.
Sahada onun ve doğru pas dağıtan oyuncularından birisi.
Ve doğru pas dağıtan bir oyuncu.
O topu kaptıktan sonra da Mehmet Özcan. Ama gösterişsiz çocuk. Yani çocuğu tek gösteren saçındaki bandı. Hani biraz daha böyle şey olsa, dövmeler şeyler falan Mehmet <laughs> yapar.
Evet. Hakikaten. Sağ bekte oynayan Bursaspor'a gol atan
Ha o kardeşi attı.
kardeşi.
Bedran.
Ya bence çok başarılı bir kardeşimiz ya.
Bedran Altunbaş mıydı? Bedran Altunbaş.
Hiç tanımıyorum bu arada.
Evet öyle.
Ama izledim 3 maçını.
Var canım.
Olağanüstü.
Osmanlıspor'da Erdem var.
Erdem var, izledim.
Ali Eren İyican var sol bek. Çok iyi sol bektir Ali Eren İyican.
Mesela kaleci bence İrfan Can Eğribayat.
İrfan Can Eğribayat Adana Spor'da.
Ben net söylüyorum sana. Yani şu anda Beşiktaş'ın kalesine geçse Hiç sırıtmaz yani.
Tabii. Keçiören Gücü'nün sol stoperi Samsun'da Erdi Dikmen.
Evet Erdi.
Var abi var. Oyuncu var yani.
Çok oyuncu var da biz işte maalesef yurt dışına gittikten sonra geri döndürmek için. Ya bırakın kalsın orada.
Gelin. Heh.
Kalsın.
Dönmesin. Mert dönmesin ya mesela. Ben söyleyeyim.
Ben de dönmesini hiç istemem.
Dönmesin yani.
Cengiz Ünder'le ilgili Everton iddiaları var. Roma'dan açmışken konuyu.
Hı hı. Evet. Yani bu iddialar çok tekrarlanmaya başladı. Belli oldu. Bir durum olacak.
Var, ilgi var.
Bir ilgi var. Cengiz orada da oynar ama. Onu söyleyeyim. Çünkü Cengiz sadece hani bazı oyuncular sadece fiziğiyle oynar veyahut da sadece Cengiz ikisiyle beraber oynayan bir oyuncu. Çok çabuk kendi çözümlerini bulabilen bir oyuncu. Hani oyuncunun saha içinde de zeki olması lazım.
Çok enteresan hakikaten.
Bak niçin saha içinde çözümünü bulan bir oyuncu dedim. Şimdi illa o maçı mı hatırlatmak zorundasın diyecekler ama öyle esasında. Abdullah Avcı Medipol Başakşehir'in başındayken İnönü Stadı'nda Cengiz'in golüyle 1-0 öne geçtiği bir maç vardı. Şimdi o gol çok basit bir gol gibi gözükmesine rağmen Cengiz'in attığı koşu, vücudunu pasa göre ayarlaması, o yaptığı vuruş falan o her baba yiğidin yapacağı bir gol organizasyonu değildi yani öyle söyleyelim.
Oyun zekası çok yüksek. Çok yüksek. Bazı maçta hiç yok mesela. Diyorsun ki maç içerisinde eyvah Cengiz çok kötü başladı, ne yapacağız diye bir düşünüyorsun.
Evet.
Bir bakıyorsun dediğin gibi doğru pası aldığı anda ki maç içerisinde hani bu pozisyon alıp doğru pası alma en fazla 4 kere veya 5 kere gelir bir futbolcuya.
Evet.
O 1-2'de bulduğu zaman mutlaka bir etki yaratıyor. Ya asist yapıyor, ya gol atıyor, ya tehlike yaratıyor. Cengiz'in öyle bir özelliği var.
Tabii. Ya bir de Lionel Messi ve benzer oyuncu değilseniz bir oyuncunun sahada en fazla top sürebildiği dakika 2 dakika. Bak top sürmekten bahsediyorum. Yani o 2 dakika içinde o şans geldiği anda her şeyi yapabilecek durumdasınız. Cengiz
Messi mi Ronaldo mu? Maradona mı o zaman?
efendim?
Messi mi Maradona mı?
Maradona abi.
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Yani,
Beni çok mutlu ettin. <laughs> Gerçekten beni çok mutlu ettin.
<laughs>
Başkaydı.
çok çok başkaydı. Bir de şimdi yeni belgeselini izledim. O son Maradona belgeseli. Bir 500 saatlik hiç yayınlanmamış görüntülerden oluşan bir belgeseli var. O Napoli, o mafya ailesi şey falan.
Aa, benim onu senden mutlaka öğrenmem lazım.
Aa, evet. Bu işte sinemalar şimdi pandemi için kapandığı zaman diliminde yayıncı kuruluşun kiralı izle yerinde girdi ama 6 Mayıs'ta çıktı.
Ay ne yapacağız ya? Bir dakika, Maradona ise ince çizgim benim çünkü yani.
<laughs> Yani o çıktı ama herhalde bir başka sinema noktasındaydı. Belki tekrar verirler ama yani belli olmaz.
Çok önemli yani.
Evet.
Vermeleri gerekiyor.
Çok iyi belgesel hakikaten çok şey anlatıyor yani.
Evet, tekrar geçmiş olsun diyelim Sayın Başkan'a.
Evet.
Başkan çalışmalarına devam ediyor. Çünkü Beşiktaş'ın gündemi oldukça yoğun. Sözleşmesi biten futbolcular, göğüs reklamı değişiyor.
Evet.
Birçok sorun var ve Başkan Ahmet Nur Çebi ve yöneticiler bu sorunları çözmek için adeta kamp kurmuş durumdalar Ümraniye.
Evet yani hani sözleşmesi bitenler var. Sözleşmeyi düşürecekler mi, <laughs> düşürmeyecekler mi? Sadece bitenlerle yapmıyorsun. İç transfer ayrı bir hikaye, dış transfer ayrı bir hikaye. Beşiktaş nereye yönelecek onu bilmiyoruz. Belki de çok fazla riske girmeden belirli, hani şu klişeyle alakalı değil. İşte ligi bilen oyuncu klişesi değil de Teknik direktörün bildiği oyuncu o klişe değildir. Teknik direktörün bildiği <laughs> oyuncu farklıdır. Belki nasıl bir çalışma düzeni yapacaklar onu biz de bekliyoruz. Ama Sergen Yalçın Beşiktaş'a ilk geldiğinde galiba şu açıklamayı yapmıştı. Bizim yani ben ve ekibimin onay verdiği oyuncular alınacak ve bunun üstüne bir çalışma yürütüyoruz. Tabii ki oyuncu izleme departmanı ile beraber ve Ali Naibi ile beraber olması gereken zaten bu.
Tabii ki.
Göreceğiz. O transfer hareketliliği ne olacak, nereye gidecek Beşiktaş?
Şimdi tabii birçok da isim yazılıyor ama Sayın Başkan da en son vermiş olduğu röportajda öncelikli olarak kendi iç meselelerimizi çözmemiz gerekiyor derken aslında bugünü işaret etmişti.
Evet.
Yani senin de belirttiğin gibi maaş indirimi, sözleşmesi bitecek futbolcular.
Evet.
Fakat bir yandan da isimler oldukça fazla yazılmaya devam ediyor. Göztepe'nin sezon sonu sözleşmesi bitecek olan Beto ki 37 yaşında.
Kaleci Beto.
Evet.
O da mı geldi gündeme? Aynen, anladım.
Beto, Kolombiya'dan bir kaleci ki Montero bizim Ali Baransel bir yakından takip ettiği için o ligleri biliyorsun.
Montero, Alvaro Montero. Ne?
Oldukça iyi bir kaleci olduğunu söylüyor ama Beşiktaş cephesi kesinlikle böyle bir girişimimiz olmadı diyor. Oldukça yüksek bonservis bedeline sahipmiş.
Evet.
Beto ve Montero isimleri için ne söylersin?
Yani tamam, Beto çok gösterişli bir kaleci ama böyle bir opsiyonu varsa Beşiktaş'ın sanki Alvaro Montero daha doğru var mı yok mu bilmiyorum.
Bonservisi yıllık ücreti mi? Tabii.
Sözleşmesini bilmiyorum. Hani sözleşme süreci nedir? Ben sadece maliyet ve yıllara bölündükten sonra daha farklı bir satıştan para kazanabilme. Beto son kullanıcısınız Beto'da.
Tabii.
Ama Alvaro Montero'da öyle değil. Çünkü 24 veya 25 yaşında Alvaro. Ben de bugün 3 tane maçını izledim zaten. Hani bir hafızamı tazeleyeyim diye. U20 elemelerinde Kolombiya U20'den tanıyorum zaten kaleciyi. Kolombiya Ligi'nde kalmış ama Kolombiya Ligi'nde kalarak milli takıma kadar yükselmiş bir kaleci. <clears throat> Bunu unutmamak lazım. İşte zamanında Mondragonlar, Cordoba'lar falan hep esasında İtalya, Fransa oralarda oynayarak o milli takımlara gelmiş isimlerdi. İyi bir kaleci, hakikaten iyi bir kaleci. Çok sakin bir kaleci ama sonuç itibariyle para. Her şey paraya bakıyor.
Para. Her şey paraya bak.
Mesele o yani.
Yani Caner'le Gökhan kalacak mı?
Evet.
En Sakala gelecek mi? Herkesin sorduğu soru bu.
Misal herkes bunu merak ediyor. Ama Montero'nun takımında bir 2000 doğumlu bir çocuk var. Harbiden hayran kaldık izlerken biz böyle. Başka arkadaşlar da <laughs> bulmuş onu. Hamilton Campaz diye ondan çok söz edecek muhtemelen transfer piyasası sonra. Türkiye için söylemiyorum yani. Genel Avrupa piyasası olarak söylüyorum.
Biz artık öyle şaşalı ve yüksek ücretli transferleri
Yani <laughs> belli de değil. Belki de ucuzdur yani çocuk çünkü daha yeni yeni bulmaya başladı kendisini, oynamaya başlamış yani. Baktım da şöyle bir o izlerken bugün o 3 maçını da izledim. Hayran bıraktı kendisine. Zaten o ligleri çok yakından takip edenler doğrudan yazdılar bana. Abi zaten geçen sene de başlamıştı böyle oynamaya diye. Güzel oyuncular var.
şansımız kalmadı yani.
Yok, kalmadı herhalde.
Şansımız kalmadı.
N'Sakala için de hani Beşiktaş taraftarları belki de kendi içinde transfere olumlu bakanlar vardır, olumsuz bakanlar vardır ama Sergen Yalçın'ın çalıştığını onun unutmamak gerekiyor.
Yani gerçekten Beşiktaş'ın ilgisi varsa, gerçekten Sergen Yalçın istiyorsa, evet hani belki hücum yönü Caner Erkin kadar sükse yaratacak bir hücum yönü yok diye bakarsın ama Caner Erkin'den çok hangi bölgesinden şikayet ediyoruz? Savunma bölgesinden.
Evet, savunma.
Dönün İstanbul'da oynanan Fenerbahçe Aytemiz Alanyaspor maçını hatırlayalım. Maçın kahramanı Fabrice N'Sakala'ydı. O kadar 2-3 tane hayati kademe yaptı ki ceza alanı içerisinde.
Çok önemli müdahale yaptı.
Hani belki de Fenerbahçe'nin de genel oyun kaderini, sezon kaderini değiştiren adamlardan birisi oldu Fabrice N'Sakala. O tarzda savunma anlamında bence Caner'den çok daha iyi. Ama işte Beşiktaş ne istiyor? Sadece hücum yapan bek mi yoksa oyunu daha kontrollü oynayan bir oyun yapısı mı? Sergen Yalçın çalıştığı için istiyorsa vardır bir bildiği deyip orada bırakmak lazım.
Belki de Rıdvan Yılmaz gelecek. Formayı alacak.
Belki de. Evet. Hiç, hiç belli olmaz yani.
Yani o da olabilir. Neden olmasın?
Evet.
Çok isim tabii ki bu dönemde ortaya çıkıyor. Taraftarlar da ister istemez içinde bulunduğumuz ortam nedeniyle bu haberleri doğru kaynağından almak istiyorlar. Yani ama Sayın Başkan her seferinde dile getiriyor. Maddi zorluklar var.
Evet.
Bu maddi zorlukları da göz önüne almamız gerekiyor.
Tabii ki.
Mesela bakıyorsun U19 milli takımının ilk 11'inde 7 tane Beşiktaşlı pırıl pırıl genç kardeşimiz oynuyor.
Evet.
Belki de seneye Sergen Yalçın onlara şans verecek.
Belki de. Belki de iki tanesini doğrudan çıkart.